Sevgi ve saygılarımızı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Taner Yıldız konuşmalarını yapacaktır.
Sayın Valim, değerli milletvekili arkadaşlarım, il başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Kaymakamımız, Karapınar'ın değerli belediye başkanı, Konya Şeker'in başkanı, değerli mesai arkadaşlarım, Konya Sanayi Odası'nın, Konya Ticaret Odası'nın değerli başkanları, Karapınarlı değerli hemşehrilerim, kıymetli basın mensupları. Ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Öncelikle Konya'da, Karapınar'da sizlerle bir arada olmuş olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti ifade etmem lazım. Bu yenilenebilir enerji kaynakları ile alakalı, güneşle alakalı böyle bir panelin böyle bir yerde düzenlenmiş olması son derece anlamlı. Şu anda özel kalemimiz on dört tane ille alakalı programda sıra beklediğimizi söyledi. Ama ben Karapınar'la alakalı önemin onlardan daha az olmadığını, hatta bu manada daha da önemli olduğu için bugün burada sizlerle bir arada olmayı istedim. Bu manada gerek belediye başkanlarımızın, milletvekillerimizin, özellikle Cem Bey'in ısrarları oldu ve bu programı yapmak için belki iki üç aydan beri herhalde, değil mi? Bir program gözettik, bir gün gözettik. Hamdolsun bugün nasip oldu ve sizlerle bir aradayız. Birbirinden güzel konuşmalar yapıldı, özellikle bölge için, ülkemiz için. Tabii çok çalışıyor ve gayret ediyor olmamız lazım. Şu ana kadar Türkiye büyümesine, değişmesine ve gelişmesine devam ediyor. Son on yıl içerisinde gayri safi yurt içi hasılası üç katına çıkarttı. Enerjide bütün kurulu gücünü iki katına çıkarttı ve her yıl bir ülke kadar, Bulgaristan gibi, Romanya gibi, Macaristan gibi bir ülke kadar büyüyor. Bu çok önemli. Hele hele enerji ihtisas endüstri bölgesinin olduğu bu tür yerlerde büyümelerimiz diğer bölgelerin iki katına, üç katına inşallah çıkmış olacak. Bunu hep beraber gerçekleştiriyor olacağız. Güneş enerjisi tabii ki önemli. Şu ana kadar geciktik falan diyoruz, böyle yorumlar yapıyoruz da ben bir konuya açıklık getirmek isterim. Değerli arkadaşlar, teknoloji gelişiyor, malzeme bilimi gelişiyor ama bunların belli bir para değeri karşılığıyla beraber gelişiyor. Bundan üç yıl önce güneş uygulanmasıyla alakalı fiyatları çok yüksek. Çok doğru bir zamanlama olduğumuzu söylemez. Hem dünyada hem de Avrupa Birliği üyesi ülkelerde hem de ülkemizde özellikle yenilenebilir enerji kaynakları ile alakalı yatırımın daha hızlandığı bir dönem girmiş oluruz. Tabii Türkiye'de ürettiğimiz her birim elektriğin dörtte birini su, rüzgar, kısmen güneş, jeotermal ve biyokütle kaynaklarından elde ettik. Yerli kömürlerimizden de elde ediyoruz. Bugün burada iki tane önemli enerji kaynağımızı konuşmaya geldik. Biraz önce bahsedildiği gibi hem yerli kömürümüzü konuşacağız hem de güneşimizi konuşacağız. Yoğunluk olarak Türkiye'nin en önemli kaynak noktalarından bir tanesindeyiz. Özellikle bu ihtisas endüstri bölgesindeki gerek güneş yatırımlarının gerekse kömür yatırımlarının önünü açmış bulunuyoruz. bir nokta sekiz milyar tonluk şu anda Türkiye'nin Afşin Elbistan'dan sonraki en büyük rezervi iktidar döneminde son on yıl içerisinde burada tespit edildi. Belediyenin kuruluş tarihine baktığımızda, Karapınar kuruluş tarihine baktığımızda bin sekiz yüzlü yıllardan bahsediyoruz. Bu çok önemli bir kültür, önemli bir bilgi. Bunun mutlaka enerji kaynaklarıyla beraber de beslenmiş olması lazım. Tabii sanayicimizin, Konya sanayisinin ve bütün toplum örgütlerinin hassas olduğu bir konu üzerinde konuştuğumuzu biliyorum. Ve gerek Sayın Bakanımızın, gerek milletvekillerimizin, belediye başkanlarımızın, valimizin bu konudaki hazırlamış olduğu raporları uzun bir süreden beri değerlendiriyoruz. Tabii güneş panellerinde ve güneş enerjisinde Türkiye'de altı yüz megawattlık bir sınırlandırma görmüştük. Ki düşen yaklaşık yüz otuz yüz kırk megawatt civarında bu bölgede bir güneş yapılanması. Şimdi değerli arkadaşlar, Türkiye'de güneş sekiz bin yedi yüz saat içerisinde ortalama bin sekiz yüz saat güneş ışınımı var. Ve bu kadar saat içerisinde elektrik elde edebiliyoruz. Bunu kurduğumuz yerlerde aynı zamanda yedek güç de vermemiz lazım. Yedek kapasite de oluşturmamız lazım. Niçin? Biz yirmi dört saat yüz altmış beş vatandaşımıza, sanayicimize, müşterimize elektrik veriyoruz. Ama güneş açmadı, o elektrik veriyoruz diye bir mazeretimiz olamaz. Bu yüzden bunların bir planlaması söz konusu. Ama burada bir şeylerin olmadığı oluyor. Böyle yapacağımız sanat merkezlerine, bunlara güneş kapasitesini inşallah arttıracağız.
Karapınar bölgesine has bir güneş planlamasını bağlı ilgili ve ilişkili kuruluşlarımızla planlayacağız. Baş bölgemiz Kayseri'de Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Hatay'a varıncaya kadar farklı bölgelerde farklı planlama yapılabilir. Ama ben şunu söyleyeyim ki bugün Karapınar'da özel bir güneş planlaması inşallah yapacağız. Zaten kömürün planlaması kendisinde var az. E bunu e, bu manada Anadolu İşbirliği'nin, Konya'nın, Konya Ticaret Odası'nın, Konya Sanayi Odası'nın ve Konya Borsa Birliği'nin de başkanları bu manada Konya olarak da katılmak istediklerini belirttiler. Bu uluslararası sermayeyle beraber olabilecek bir konu, uluslararası teknolojiyle beraber olabilecek konu, yerli yatırımcı ve yerli yatırımcı çalışma. Konya bunun ile beraber durması, ciddi güç burada. iki bin yirmi üç yılına kadar Türkiye büyüme rakamlarını Sayın Başbakanımızın bize koyduğu hedefi tutturabilmenin en önemli yollarından bir tanesi burada yapılacak olan yatırımlardır. Biliyorsunuz, önceki gün Sayın Başbakan Yardımcımız açıkladılar. Orada programda Sayın Babacan'ın açıklamalarla, Sayın Çağlayan'ın yaptığı teşvik sistemleriyle beraber bizim yenilenebilir enerji kaynaklarına alım garantilerimizi iki bin on beş yılının sonuna kadar yatırım yapmaları halinde şimdiye kadar vermiştik. Ama sektörden gelen talep, piyasadan gelen talep e, bunu daha da uzatmamız yönünde oldu ve biz Bakanlar Kurulu kararı için iki bin yirmi yılına kadar uzatılmasıyla alakalı bir karar taslağı gönderdik. Bu şu demek, hem yenilenebilir enerji kaynaklarıyla alakalı özellikle Konya sanayisinin de içinde bulunduğu yerli kaynakların payını arttırmamız demek, aynı zamanda rüzgardan, sudan, güneşten, jeotermal kaynaklarından, çöpten, ki Konya Belediyesi'nde bu manada uygulamaları var, elde ettiği enerjinin iki bin yirmi yılına kadar eğer serbest piyasa olmaları halinde bizim alım garantisiyle alakalı destekliyor olması demek. Bu son derece önemli. Bu da bizim yerli kaynaklarla alakalı ve cari açığımıza katkı koymak açısından önemli olduğu ve kanaatini belirtmek istiyorum. Bununla yetinmiyoruz. Aynı zamanda enerji tasarrufu ve verimliliği ile alakalı. Konya bölgesindeki yapılan bir sanayimizin yaptığı verimlilik projesinin ve harcadığı parayı bundan sonra inşallah beşinci bölgede yatırım yapıyormuşçasına değerlendireceğiz. Bununla alakalı teşvik sistemini inşallah Sayın Çağlayan, Sayın Babacan, Kalkınma Bakanımız E K K'da yaptığı sunumdan dolayı da bizi destekler ve bu manada bunun önünün açılmasını istediler. Bütün yaptığı çalışmaları Başbakanımıza sunduktan sonra böylece beraber ev sahibi yapmış olacağız. Yani Konya bugün beşinci bölgede olursa olsun, enerji verimliliği ve tasarrufu ile alakalı bütün çalışmalar bundan sonra beşinci bölge kapsamında çalışmalar arasına alınmış olacak. Tabii Bu işin Türkiye'nin aynı Anadolu Türkiye'nin kalkınmasına, Türkiye'nin ciddi katkılar verdiği, biz de Karapınar'ın istihdamıyla alakalı önemli bir katkı koyacağımız kanaatindeyiz bu yatırımların önü açmakla beraber. Ben Konyalı hemşehrilerimize, Karapınarlı hemşehrilerimize özellikle teşekkürümü sunmak isterim. Birçok yerde diyoruz. Bizi seviyor. Alakalı. Önceki hafta dinarına güzel sandık. Burada da kömürümüz var dokuz milyon tonluk. Hemen hemen Karapınar kadar. Burada da bizi teşvik eder. Arkadaşlar, değerli kardeşlerim, bu kendimizden daha çok sevdiğim çocuklar, geleceğimize şu anki bulunduğumuz ülkeden, Türkiye'den daha iyi bir ülke bırakabilmek açısından son derece önemlidir. Yerli kaynaklarımızın ve enerjide de bağımsızlığını ilan etmiş bir ülkenin mutlaka yapabilecek çok daha fazla işi vardır. O açıdan ben Karapınarlı hemşerilerime teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yapacağımız yatırımlardaki destekleri için şimdiden teşekkür ediyorum. Ve yaklaşan Kurban Bayramınızı, arefenizde şimdiden tebrik ediyorum. Allah sağlık sıhhat içerisinde nice bayramlar görmeyi sizlere nasip etsin. Ailenizde, sevdiklerinizle, çocuk, çoluk çocuğunuzla, taraf etrafınızla beraber. Ben bütün bu duygu ve düşüncelerle sizlerle Konya'da, Karapınar'da bir arada olmuş olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Belediye Başkanımızın Sayın Bakanımıza bir hediye takdimi olacaktır. Alkışlarınızla lütfen rica ediyorum.